26 yıldır Yüksekova'da çay ocağı işletmeciliği yapıyorum. Geçen sene belediyemiz geldi, işte bizim sandalye, masaları, tabureleri kaldırmamızı söylediler. İşte çarşı görüntüsü için iyi bir görüntü olmadığını söylediler. Biz de bunu kabul ederek, doğru bularak, olumlu bularak biz de kendilerine yardımcı olma konusunda kaldırdık. Tabii bu kaldırırken de kendilerine şunu söyledik ki tamam, biz şimdi bunları kaldırıyoruz, yani yıllardır bu işi yapıyoruz. Fakat bir anda kaldırdığımız zaman da biz de mağdur durumda kalacağız dedik. Bu konuda bize bir alternatif oluşturmalarını istedik. Sağ olsunlar, bu konuda onlar da duyarlı davrandılar. Sayın eş başkanlarla beraber buraya kadar geldik. İşte bu Yüksekova Lisesi'nin arka tarafına geldik. Burada burayı bize tahsis edeceklerini, gördüğünüz yeri tahsis edeceklerini söylediler. Sonbahara doğru olduğu için gerçekten onların da özverili bir çalışmaları vardı. Yol çalışmaları falan olsun, bu konuda bilgimiz vardı. Personel eksikliğidir, işte ekipman eksikliği falan, makine eksikliği diye yetiştiremediler. Biz de bahara kalsın dedik tabii. Bahar geldi, işte baharda biz tekrar bir görüşme yaptık. Mayıs'ta, Haziran'da bize teslim edebileceklerini söylediler. Fakat yetiştiremediler. Hani çalışmadılar da değil şimdi. Gerçekten burada çalışmaları oldu belediyenin, altyapısı olsun, gördüğünüz gibi bu Murat Işık'ın duvarı olsun, onun yanında yeni bir bina yapımı olsun. Çok şeyler yaptılar bu konuda. Yani haklarını yememek gerekir. Fakat bu süreci biraz daha hızlandırsalar ya biz de bu mağduriyetten kurtulmuş oluruz. Geçen yıldan beri iş yerlerimiz kapalı olduğu için veyahut da hiç çalışamaz hale geldiği için yani kiralarımızı ödeyemedik. Devletten krediler çektik. Bu şekil buraya kadar idare edebildik. Mesela ben 6 çocuk babasıyım. Benim mesleğim bu, bu işle uğraşıyorum. Şimdi böyle kaldığımız zaman, işsiz kaldığımız zaman da haliyle dolayısıyla çocuklar da mağdur olmuş oluyor. Kendilerinden de ricamız bunu biraz daha hızlandırmalarıdır. Bir an önce bize burayı tahsis etmeleridir.
Belediye esnaflarımıza tabureleri kaldırın dediler ve geçen yıl kaldırdılar. Şu anda bir çalışma var alanda. Çok da güzel bir proje var. Bunun daha çabuk hayata geçmesi lazım. Esnaflarımız bu anlamda biraz mağduriyet yaşıyor. İşsiz kaldılar, evlerine ekmek götüremiyorlar. Ve belediye muazzam bir proje yarattı ki neredeyse Yüksekova'daki bundan sonra gelişecek ya da olacak tüm projelere örnek olacak. Yüksekova'nın içerisinde geçen derenin sağını solunu çok güzel kullanabileceğiniz bir rol model yarattılar. Tabii Bizok çayını da kullanabilirler. Şu anda eski Yüksekova Lisesi'nin arkası, derenin yan tarafı, dediğim gibi boydan boya ta Yeşildere'den tutun da Yeni Mahallenin sonuna kadar derenin her iki tarafını kullanabilecek bir rol model yarattılar. Evet, yani bu projenin gecikmesinde belediyeden aldığımız görüşler, alanda yaptığımız takipler, işte milli eğitime bağlı bazı Yerlerin yıkılması, duvarların tekrardan yapılması gibi işlemler vardı. Belediye burada da gerçekten özverili davrandı. Elini taşın altına bıraktı, bir maliyet ödedi. O milli eğitimi de o şekil mağdur etmedi. O okul dönemiydi, öğrenciler o şekil mağdur olmadı. Belediyenin de böyle bir çalışması oldu. Nitekim onlarla beraber ve farklı parametrelerle biraz gecikti. Sadece bunları ortadan kaldırıp teslim etmeleri gerekiyor esnafımıza. İsmini de söyleyeyim ben. Golana Çayvana diye bir proje var. Muazzam ama bunun hayata geçmesi lazım. Esnaflar bu anlamda mağduriyet yaşıyor ki size de söylediler. Sıklıkla da bize geliyorlar. Biz belediyeyi ziyaret ediyoruz. Belediye hiçbir şey yapmadı demek çok doğru olmayacak. Belediye yapıyor. Biraz hızlanması lazım. Esnafımızın ve bizim talebimiz bu yönde. Belediyemiz bir an önce bu yeri bitirip hem Yüksekova hem esnafımıza kazandırmalı.
Yüksekova'da Cengiz Topel Caddesi, ben Horçay evi sahibi. Geçen sene sonbaharda tabureleri kaldırdılar belediyemiz. Size bir yer tahsil edecektir. Onu tahsil edildiler. Biraz geç kaldığı için biz biraz erken hızlandırmasını istiyoruz. İşsizlikten dolayı iş yok, evimize ekmek götüremiyoruz.
Yüksekova Çarşısı'nda esnaflık yapıyoruz. Geçen sene belediye tarafından kaldırımları işgal ettiğimiz için evet kötü bir görüntüydü. Çok güzel de bir karar aldık yani. Burayı bize vermeleri için evet belediyemiz burayı şey yapıyorlar, çalışıyorlar. Bize teslim etmeleri için ama fakat bu biraz ağır olduğu için biz de mağduruz yani. Biz de bir an önce işlerimize devam etmek istiyoruz.